Herkese merhaba çocuklar, ben Hakan Hocanız. Yine hızlı bir girişle arkadaşlar logaritmaya devam edeceğiz. Sevgili arkadaşlar, bir önceki dersimde logaritmaya giriş yapmıştım. Ancak önce üstel fonksiyon nedir onu göstermiştim. Şimdi logaritmanın arkadaşlar artık tamamen girişini yaptıktan sonra biz konu anlatımına devam edeceğiz. Ama sizi sıkmadan daha pratik, daha güzel sorularla ilerleyeceğiz. Sevgili gençler, logaritmada bakın öncelikle bir fx eşittir logaritma a tabanında b. Arkadaşlar burada logaritmada en önemli konu burası. Bakın logaritma nasıl tanımlı oluyor? Logaritma nedir? Sevgili arkadaşlar bakın burada logaritmanın tanımlı olabilmesi için buraya biz a'ya taban diyoruz. Arkadaşlar a'ya taban, b'ye de logaritmanın üstü. B'ye de üst diyeyim. Ve muhteşem bir üçlü var arkadaşlar burada. Geometride olduğu gibi arkadaşlar muhteşem üçlümüz var biliyorsunuz. Logaritmada da benim muhteşem üçlüm şu. Logaritmanın tanımlı olabilmesi için, yani bir reel sayı olabilmesi için her zaman taban sıfırdan büyük olmak zorunda. Bu bir. Arkadaşlar yukarısı sıfırdan büyük olmak zorunda. Bu iki. Ve arkadaşlar sonuncusu taban hiçbir zaman 1'e eşit olmamak zorunda. İşte bu muhteşem üçlüyü eğer incelerseniz ve yakalarsanız gerçekten logaritma çok basit bir konu. Sevgili arkadaşlar ne demek istiyorum? Yani mesela şöyle bir şey yapamam. Logaritma 1 tabanında 7 diye bir şey yok. Bu bir reel sayı değil arkadaşlar. Ya da logaritma 2 tabanında eksi 3. Böyle bir şey de yok arkadaşlar. Bu da reel sayı değil. Logaritmada her zaman taban sıfırdan büyük, yukarısı sıfırdan büyük. Burası da 1'e eşit olmayacak. Ama yukarısı 1 olabilir. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın bu tarzda sorularda fx eşittir mesela logaritma x tabanında x kare eksi 4. Tanım aralığını yazın diyor. Bu logaritmik fonksiyon tanım aralığını bulun diyor. Çok basit. Şöyle yapıyorsunuz. 1. X sıfırdan büyük olacak. Hakan Hoca yöntemi. Sevgili arkadaşlar taban sıfırdan büyük olacak. Yukarısı sıfırdan büyük olacak. Korkmayın bakın eşitsizlik yapacağız. Ve unutmayın taban 1'e de eşit olmayacak. Bu üçünü yazdıktan sonra gerçekten soru çok kolay arkadaşlar ve bitiyor. Bakın burada bir kökümüz. Arada büyük işareti var ama buradaki birinci bir tane kökümüz x eşittir 0. Hocam arada büyük işareti var, siz 0 aldınız. Arkadaşlar tablo çizerken zaten almayacağım. X sıfırdan büyük ama siz x sıfırmış gibi düşünün. Eksi 4'ü bu tarafa atın sevgili arkadaşlar. X kare ne oluyor? Bakın büyük işareti var ama ben eşitmiş gibi davranıyorum. İki tane kökümüz var buradan, 2 ve eksi 2. Sevgili gençler bakın panik yapmayın. Burada büyük işareti var. Tabloda zaten onları almayacağım. Siz sanki arada eşitlik varmış gibi yapın. Bakın eksi 4'ü buraya attım. X 2 çıktı çünkü 2'nin karesi 4. Eksi 2'nin karesi de 4. Genelde bunu unutuyorsunuz bak. Unutma. Evet tabloyu çiziyorum.
Sevgili gençler, tabloyu çiziyorum. Hangi köklerimiz vardı? Bir eksi 2 vardı. Bakın burası eksi sonsuzdu sevgili gençler. Bakın bir de ne vardı? 0 vardı. Bir de 2'miz vardı. Bunlar şöyle, burası artı sonsuz. Arkadaşlar burada iki tane eşitsizliğimiz olduğu için bunu ikiye bölmek zorundasınız. Neden? Çünkü bir x sıfırdan büyük. Bakın bir x sıfırdan büyük inceleyeceğiz. Bir de neyimiz var? X kare eksi 4 büyük 0 değil mi? Bir de bu var. Şimdi x'in kökü neydi? Sıfırdı. Şurayı işaretleyelim sevgili gençler. X kare eksi 4'ün kökü neydi? Bir burasıydı, bir burasıydı. Hocam bunlar içi açık mı olacak? Evet, hep her zaman açık. Logaritmada her zaman açık. Gençler burada x'in işareti ne? Bakın x'in işareti artı. En sağdan artıyla başlıyoruz. Tekrar artı. Sonra ne yapacağız arkadaşlar? Kökü gördük. Eksi, eksi. Bakın burada x karenin işareti ne? Artı. Artıyla başlıyoruz. Her zaman en sağdan başla. Bakın burada eksi. Bunu görünce eksi oluyor. Burada başka yuvarlak var mı? Yok. Yine eksi. Aa, yine gördük. Artı. İkisinin de sıfırdan büyük tarafını soruyor. Arkadaşlar ikisinin de ortak olarak sıfırdan büyük tarafı burası değil mi? Bakın tanım kümemiz ne oluyor? 2 ile sonsuz arası. Sevgili arkadaşlar 2 ile sonsuz arasında 1 zaten yok. O yüzden cevabımız 2 ile sonsuz arası olur. Arkadaşlar bakın gerçekten çok kolay. Sizin bilmeniz gereken şey şu. Taban sıfırdan büyük olacak 1. Bunu yazacaksınız. B sıfırdan büyük olacak, yani yukarı sıfırdan büyük olacak 2. Taban da 1'e eşit olmayacak. Mesela burası eksi 1'den başlasaydı hocam o zaman 1'i çıkaracak mıydık? Evet, 1'i çıkaracaktık sevgili gençler. Hemen şuraya size güzel bir soru bırakayım. Arkadaşlar bakın örnek diyelim şöyle. Logaritma x eksi 2 tabanında x kare eksi 9 tanım aralığını bulun arkadaşlar. Tanımlı olduğu aralığı bulun. Sevgili gençler, logaritmaya devam edeceğiz bir sonraki videomuzda. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.